Kalmak istemezdim ama kalmamın da bir sebebi vardı. Öğrendiğim çok şey oldu sizlerin dedi. Mesela sizin tabağınızdan ben çok güzel teknikler öğrendim. Bu tarz şeyler beni hem motive ediyor hem de daha önümüzde çok hafta var. Bu haftalar için çok güzel motivasyon oluyor. Ama gerek var mı düşmeye? Tabii ki de yok. <laughs> Gerek yok gitmeye. Kimse de gitmemek için elinden geleni yapsınlar.
Kesinlikle.
Yapılan ufacık bir hata sizi evinize gönderebiliyor.
Ee, Hakan'ın gitmesi hakkında bir şey sormak ister misin?
Şimdi ben Hakan'ı severdim. Hiçbir sıkıntım yoktu. Evimizin neşesiydi. Ee, küçük çocuğu gibiydi. Ee, ama hayalleri vardı yani sıkıntı yok. Kendi e, de biz çok konuştuk, dertleştik. İstanbul'da bir e, İskender üzerine kendisi Bursalı bir dükkan açmak istiyordu. Umarım bunu hayata geçirir. Zaten buradan sonraki hayatımda da her zaman irtibatta olacağım arkadaşlarımdan birisi. Hayatında başarılar diliyorum kendisine.
Nigar, sana gelelim. Nigar'la yaşamış olduğum tartışma sonrasında motivasyonumu kaybettim. Motivasyonumu kaybettiğim için de tabağımı yapamadım. Hafta benim için kötü geçti ve buradan gitmeme aslında bu motivasyonsuzluk neden oldu. Ee, bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Tabii ki şefim. Ee, aslında aynı şeyi ben de yaşadım. Çünkü hiç bilmediğim bir sebepten bana bir kin duydu. Nedenini bilmediğim bir sebep. Hiçbir zaman net olarak anlayamadığım. Ee, her seferinde farkındaysanız özür dileyip düzeltmeye çalıştım. İşte yaşına verdim, olmadı. Yani son gerçekten tekrar son hafta sonu bir sıkıntı daha yaşadık. Ee, onun yüzünden ben de rahatsızlandım. Arkadaşlar beni hastaneye götürdüler. Tansiyonlarım on beşe çıktı. Ee, panik atak yaşamaya başladım. Tekrar rahatsızlandım. Ama ben bunu düzeltmeye çalıştıkça o düzeltmek istemedi. Aynı şeyi ben de yaşadım ama ben bundan daha çok kamçılanıp daha çok motive oldum şefim. Mesela ben de bu hafta potadaydım onunla birlikte. Ona aynı şeyleri ben de hissettim. Mesela arkadaş, ev arkadaşlarım biliyor benim hafta sonu tansiyonum yine on beşti. Ve hep ben aslında gideceğim gideceğim dedim de sonra dedim ki niye gidiyorum? Yani yapabildiğim şey varken ben yapabildiğimi yapacağım. Eğer yapamazsam gideyim diye ben yemeğimi yine yaptım gördüğünüz gibi. Yani burada aslında e, o benden daha genç, daha motive olabilirdi yani. Ama dediğim gibi anlamadığım bir sebepten bunu o kadar uzattı ki bir aydır uzatıyor yani. E, ben aslında hiç konuşmak istemiyordum bu konuda tekrar açılmasın diye. Ama dediğiniz gibi artık benim de yapacak bir şeyim kalmadı ve ben son olarak dedim ki bu hafta da yemeğimi yapacağım. Çıkarsam çıkarım, çıkamazsam giderim diye düşünerek daha çok hazırlandım şefim buna. Ve gördüğünüz gibi ikinci olarak da çıktım yani. Aslında dediğim gibi ben de çok rahatsızdım yani bu hafta sonu.
Ve bir de şey gördüm ben, yayını izledim dün akşam elemeyi. Ee, ve ikiniz bir vedalaşamadınız galiba.
Yok şefim, zaten o bir önceki potada o yapmıştı aynı şey bana. Ben yine de in, gidip onun elini sıkmıştım ama sonraki tekrar uzattı yani. Çünkü ben onun orada konunun kapandığını zannetmiştim.
Abi Nigar ablanın da orada kalkıp elini sıkması lazımdı. Her ihtimale karşı. Ya şey için bir büyüklük mabına yani.
Ben yorum yapmıyorum. Konuda yorum yapmıyorum.
Bu konuda yorumum yok.
Doğru değil mi?
Ben bir önceki hafta biliyorsunuz o beni potaya atmıştı. Ve ben potadan ilk çıkmıştım sizin tabağınızla. Gidip orada yine de saygısızlık olmasın diye sana da teşekkür ederim deyip elimi uzatmıştım. Ama sonra döndük geldik ve aynı konu tekrar açıldı. Ben bittiğini zannederek ona elimi uzatmıştım ama bu sefer artık elimi uzatmama gerek kalmadığını düşünüyorum. E, sonuçta yapacak bir şey kalmadı şefim yani. Ben her elimi uzattığımda daha farklı bir tepkiyle karşılaştım. O yüzden de artık yolu açık olsun diyorum. Başka da hiçbir şey demek istemiyorum onunla ilgili.
Ya sonuçta burada hani bir eleme potası oluyor ve bir arkadaşımız gidiyor. Tabii ben bu konuyla alakalı birkaç arkadaşa da sormak istiyorum. Mesela Ezgi'ye sormak istiyorum. Ezgi, bu vedalarda genelde hani son gece yarışmacıların birbirlerine karşı e, bu tür şeylerini zaman zaman izliyoruz. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya şefim bir türlü ortayı bulamadı, bulamadılar. Biz de araya girdik, bulamadık. Hakan gerçekten e, çok yükselmişti yani. Haklı sebepleri olabilir ama mevzu o değildi artık. E, üzerine çok kez konuşuldu, çok özürler dilendi. Ona rağmen alttan almayan bir e, tavır sergiledi ki bu bu kadar e, iç içe olduğumuz bir toplumda çok yanlış bir davranış bence. Çünkü fazla iç içeyiz şef. Yani günün yirmi saat hep bir aradayız. E, bu takım bir de kendi yaptığı, yani kendi e, kendi kendini de demoralize etmiş. Nigar'ı da inanılmaz demoralize etti. Nigar o hafta kaptan olduğu hafta boyunca her oyundan sonra lütfen beni yazın, lütfen beni yazın, lütfen beni yazın. Bana, Erim'e, Beyza'ya, Naz'ı geçti herkese beni yazın, beni yazın, beni yazın dedi.
Neden?
Ya şimdi gerçekten kötüydü yani. Yani git, gitmek istiyordu, sağlık problemleri yaşıyor. Biz aynı evin içindeyiz. Yani endişeleniyoruz. Bir ailesi var sonuçta. Hani hayırlısıysa ya gitmesi onun için hayırlısıysa öyle bir yol izleyelim'e kadar geldik yani ki ben hem ilk oyunda hem ikinci oyunda onun haki hem sağlık problemleri hem aşırı ısrarı ve psikolojik probleminden dolayı onun adını yazdım yani.
Kaan, e, sen ne diyorsun bu konuyla alakalı? Siz Hakan'la samimiydiniz, sana bir şeylerden bahsetti mi? Ya da bu gelişen olaylarla ilgili, yani benim motivasyonum bitti ve o yüzden yapamadım dedi. Ve e, genel olarak bu konuyla ilgili nasıl?
Yorumum yok şef. Yorumum yok.
Sen bu yarışmada en çok gidenin arkasından beş dakika fişt yapıyordun. En çok etkilenen sensin. Kim gitse dün Hakan'ın gitmesinden de Hakan'ın gitmesinden de çok etkilendin.
Hak, Hakan'ı çok seviyorum şef. Ben aynen öyle.
Ee, yani en az etkilendiğini söyleyen insan e, pek çok kişinin arkasına, Ayşe'nin ar- arkasına aynı şeyi yaşadın. Ee, doğal olarak Nevzat'ın arkasından aynısını yaşadın.
Nevzat'ta göz Nevzat'ta arkaya kaçtım şef ya. O önde çok şey yapmadım.
Evet, yani en çok üzülen, en çok tepki gösteren, en çok duygusallaşan yarışmacıların başında geliyorsun. Bu konuda bir şey söylemek ister misin Hakan özelinde?
Ya şefim işte ya sert böyle dövmeler, mövmeler, hani böyle çok biraz dışarıdan sert görünen bir adam ama benim kalbim yumuşak bir adam yani.
Hani Hakan, Hakan'ı ayrı bir seviyordum. Gerçekten çok komik bir adam. Dürüst bir adam, temiz bir adam. Yani onun gitmesine gerçekten üzüldüm. Hani yani çok saklayacak bir şey yok. Kafasını biraz fazla taktı. Taktığı konularda da bu so- baştan sona kadar haklıydı. Başka da yorumum yok bu konuyla ilgili. Zaten herkes biliyor. Bilinmeyenler de var. Onlar da kalsın, bilinmeyen olarak kalsın. Çok üzüldüm ama projeleri var şef onun da. Yani İstanbul'da böyle otantik bir dönerci fikri var. Bursa'da pastane gibi bir fikri var. Çünkü burada pastacılığı yapabildiğinin farkına vardı.
<laughs> Gerçekten öyle.
Kendini böyle bir pastacı olarak artık hani ben artık tatlı yapabiliyorum ya moduna girdi. Yani işte böyle bir şeyi sonuçta burada bir şey kazandı yani. Belki erken gitti ama tatlı konusunda iyi olduğunun farkına vardı. Yani başarılar, yolu açık olsun. Çok sevdiğim, çok tertemiz bir adamdı. Onun tarzını yansıt, yansıtmayan yorumlar geldi dışarıdan. Onlar da biraz bozdu Hakan'ı. Yani gerek yok, böyle şeyleri takmamak lazım aslında.
Evet Erim. Ee, senin duygularını alalım. Neler düşünüyorsun dün geceyle ilgili, Hakan'la ilgili ve çıkarken de dedin ki artık bambaşka bir Erim geliyor.
Evet şef.
Ee, ben artık bu yarışmanın içindeyim.
Her hafta söylüyor.
Evet şef.
Kaç yerim geldi biliyorsun şefim?
Beşinci kez söylüyor şefim. Şu değişimi artık bir görelim.
Burada şefim.
He?
Burada.
Şefim sonuç olarak buradayım ve potalardan teker teker
on dördün içinde yani.
Ama ay, ay, aynı stilde
çıkıyorum.
E burada.
gittin yani. Değişiklik göstereceğim dedin de biz bir şey görmedik.
Şefim, göz göre göre sustuğumu kulak dele dele anlatacağım günler de gelecek. Ama her şeyin yeri ve zamanı var. Şu an güllük gülistanlık. Arkadaşlarım bireysel moda geçmiş gibi konuşmalar sarf edildi biz potada yarışırken. Ben de onu şuraya bağlamak istiyorum o zaman. İlk gün dediniz ki bana ilk takım oyununda altı kişi birden kaybettiniz. Neden seni yazdılar diye düşündüğünüzde herkes biz bireysel moda açtık dediler.
Heh.
Ben de o zaman burada şunu anlarım. Ee, ben kimi kendimden e, düşük görüyorsam, kimi eleyebileceğimi düşünüyorsam ona oy veririm kafasıyla. Demek ki bana oy attılar. Ben de potaya gittim ama sonuçta ne oldu? İlk turdan ben çıkmış oldum.